Başkanım, Zonguldak trafiğini rahatlatacak olan Mithatpaşa Tüneli projesi e, ödenek yetersizliğinden dolayı e, durduruldu. Çalışma şu an yapılmıyor. E, Zonguldaklılar e, gözlerini iktidar partisine çevirdi. E, sizden olumlu bir e, haber bekliyorlar. Nasıl bir adım atacaksınız bununla ilgili?
Şimdi Mithatpaşa Tüneli, Tüneli ile ilgili daha önce e, gündeme gelmişti. E, gazetelerde yazılan çizilenler ödeneksizliklerden dolayı bir takım teknik sebeplerden dolayı durduğunu ifade ettiler. Biz konuyu e, işletmecilerle, yetkililerle görüştüğümüzde tünel çalışmalarında kömüre rastladıklarını, bu konuyla ilgili de kendilerinin üniversiteye bir rapor hazırlattıklarını, rapor hazırlandıktan sonra, bitiminden sonra alınacak tedbirlerle ilgili bir çalışmaları yapıp tekrar çalışmaya devam edeceklerini söylediler. Ayrıca ikinci makas tabir ettiğimiz bölgeden tünellerin girilmesi konusunda kamulaştırma yapılması lazım. Konuyu Karayolları Bölge Müdürümüz ve Sayın Valimiz yerinde incelediler. Bu konuyla ilgili de bir an evvel kamulaştırmanın yapılıp buradan başlanması konusunda da e, firmanın talebi var. Biz bunu da takip ediyoruz ama sadece bu konuyu e, ödenek yetersizliği var diye kenara bırakmak gibi bir e, düşünce içerisinde hiç kimse olamaz. Niye? Bizim daha önce Alaplı ve Ereğli arasındaki tünellerin yapımı ile ilgili biliyorsunuz dört bin sekiz yüz metrelik tüneli iki yılda bitirdiler. Burada da bu ödeneği de bitiminden sonra parasını al-, almalarına rağmen firma başladı ve bitirdi. Yani firma burada yok paramız gelmiyor, şu oluyor, bu oluyor gibi bir takım mazeretlerin arkasına sığınarak e, teknik sebeplerden dolayı aksayan işlerini e, ödenek yetersiz, yetersizliğinden diye e, aksatmasının anlamı yok diye düşünüyorum.
Hmm. E,
Böyle bir engel yok yani. Firma çalışmalarına devam edecek. Teknik sebepler bahsettiğim gibi kömür çıkmasından dolayı rapor bitiminden sonra tekrar devam edecekler.
hmm. Peki başkanım, e, bu ay e, belediye meclisinde bazı tartışmalar yaşandı. E, belediye başkan yardımcısına e, tavandan maaş verilmesiyle ilgili e, bir takım başka maddeler de görüşüldü. Belediye meclisinin e, bu e, ayki gündemini değerlendirmenizi istiyoruz.
Şimdi Zonguldak Belediyesi daha önce geçmiş dönemde de e, meclis gündemleri hep tartışmayla başlayan, tartışmayla, kavgayla biten gündemlerden oluştu. Ama hiçbir şey üretmediler. Meclis gündemlerinde alınan kararlar o şehirde yaşayan insanların, o şehir sakinlerin yararına, menfaatine kararlar olması lazım. Ama görüyoruz ki e, geçmiş dönemde çocukların meclis üyesi arkadaşlarımızın çocuklarının işe alınması ile ilgili e, mütakip defalar gündeme geldi, yazıldı, çizildi. Hep böyle kamuoyu meşgul edildi. Bu dönemde de görüyoruz ki sanki Zonguldak Belediyesi çok zengin bir belediye, ekonomisi çok iyi bir belediye. Başkan yardımcısı seçiliyor. Başkan yardımcısına da tavandan maaş veriliyor.
Ha, bunu diyorlar ki belediye başkanının belediye yönetmeliğinde belediye başkanının maaşının üçte ikisinden bahsediyorlar. Bu tavan rakamdır, üçte ikisi. Siz bunun altında rakam tespit edebilirsiniz. Gelmişler belediye başkanı maaşının üçte ikisine, yani tavan rakam vermişler. Belediye, bakınız bugün vermiş olduğu rakam altı milyardır. altı milyar çok acı bir rakamdır bu. Siz Zonguldak'ta bu kadar sorununuz, bu kadar probleminiz, bu kadar borcunuz varken bir belediye başkan yardımcısına bir milletvekilinin tasarrufudur diye birisini başkan yardımcısı yapıyorsunuz ve tavandan buna maaş ödüyorsunuz. Yani Zonguldak halkının bunu görmesi lazım. Zonguldak halkının buna tepki göstermesi lazım açıkçası. Biz bunu sizin vasıtanızla vatandaşlarımıza şikayet ediyoruz. Biz bunu kınıyoruz. Böyle bir rakamın olması Zonguldak Belediyesi'nin özellikle ekonomisi batmış, çökmüş bir belediyenin belediye başkan yardımcısına bu kadar maaş vermesi çok manidardır. Bu yüzden e, Zonguldak'ın ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin sadece e, gelirleri birilerine peşkeş çekmekten başka yaptığı bir iş yoktur. Bir ikincisi, ne yazık ki Zonguldak Belediyesi'nin e, bu haftaki e, meclis toplantısında e, terminalin üstündeki parka bir arkadaşımızın, rahmetli olmuş bir arkadaşımızın ismini vermişler. Parklara, bahçelere, okullara ve sokaklara vesaire yerlere isim verilirken o şehrin sporcusu olur, o şehrin sanatçısı olur, o şehrin siyasetçisi olur, o şehrin hatır, e, hayırsever vatandaşı olur. Bunların isimlerini ölümsüz, ölümsüzleştirmek adına e, ismini verebilirsiniz buralara. Ama tutuyorsunuz e, bu parkı da e, ne yaptınız? Politize ettiniz. Siyasetle, işte biraz önce bahsettiğim e, sıfatlarla ilgisi alakası olmayan bir ismi geldiniz oraya isim olarak verdiniz. Yaptıkları bu. Yaptıkları hiç başka bir iş yok. Kendi C H P'li insanların isimlerini e, sağa sola vermek, C H P'li e, başkan yardımcısı yapıp tavandan maaş vermek, Zonguldak'ın sorunuyla, Zonguldak'ın derdiyle ilgilenen bir belediye yok, olmayacak da, bunu söyleyeyim size. Neden olmayacak? Çünkü amaçları, niyetleri, maksatları Zonguldak'a hizmet etmek değil. Belediyeye gelen parayı peşkeş çekmek, ona buna dağıtmak, işte usulüne uydurarak, yolunu yordamını bularak bunlarla gündemini e, geç, zamanı geçirmekten öteye gitmeyen çalışma görüyoruz.
Peki başkanım, e, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili Zonguldak'ta nasıl bir çalışma yürüteceksiniz? E, Recep Tayyip Erdoğan Zonguldak'a gelecek mi? Ziyaretler arasında Zonguldak'ta gündemini aldı mı?
Şimdi hafta sonu bizim geniş katılımlı bir iftar yemeğimiz var. Genel başkan yardımcılarımız katılacak. Ayrıca seçim koordinasyon merkezimizin e, programları önümüzdeki günlerde belli olacak. Cuma günü, cumartesi günü, hafta sonu. Sayın Başbakanımızın programı da o günlerde belli olacak. Sayın Başbakanımızın eğer şehrimize programı olmaz ise Sayın Bakanlarımız ya da Genel Başkan Yardımcılarımızla birlikte süreci taşıyacağız. Bu çalışmalarımızı yapacağız. Bu yüzden şehrimize yapılacak programların içerisindeki katılımcılarımız Sayın Başbakanımız mıdır, bakanlarımız mıdır? Bunlar henüz net değil ama biz ilçelerimize iftarlarımızı veriyoruz. İl teşkilatı olarak iftarlarımızı veriyoruz. Akşam saatlerinde İşte esnaf kesimimizle, vatandaşlarımızla beraber olmaya çalışıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili de takvim hızlı bir şekilde ilerliyor. Biz de genel merkezimizin bize göndermiş olduğu takvime göre çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hız vereceğiz.
Peki ek- eklemek istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum.